Artık Twitter yok, X var. Elon Musk Twitter'ı satın aldığından beri platformun her yerini değiştirdi. Bu değişiklikler hem yatırımcıların hem de kullanıcıların tepkisini çekti. Ayrıca platformu ayakta tutan reklam gelirlerinin de düşmesine neden oldu. Musk Twitter'ın adını ve logosunu da değiştireceğini daha önce söylemişti. Bugün itibariyle bu değişikliklere start vermiş görünüyor. Masaüstünden Twitter'a bağlanan kullanıcılar uygulamanın logosunu artık X olarak görüyorlar. Ayrıca Elon Musk'ın önceden sahip olduğu, daha sonra bıraktığı, daha sonra ise iki bin on yedi yılında PayPal'dan tekrar satın aldığı x nokta com adresi de Twitter'a yönlendirilmiş durumda. Tarayıcıdan x nokta com adresine gitmek istediğinizde karşınıza Twitter çıkıyor. Elon Musk'ın Twitter'da yapmayı planladığı daha bir dizi değişiklik var. Yeni sosyal medya platformunun sadece paylaşım yapılan bir alanın haricinde bir pazar yeri olmasını hedefliyor. Buna ek olarak Twitter, LinkedIn benzeri iş ilanları, iş arama bulma platformu olarak da çalışacak. Yani Musk, X'in her şeyin uygulaması olmasını istiyor. Bakalım bu değişiklikler Twitter'ı